Diyoruz. Balıkesir'in Bandırma ilçesinde bir çöplükte çıkan yangın çevredekilere zor anlar yaşattı. Poyraz nedeniyle yangın güçlükle kontrol altına alınabildi.
Çöplükte çıkan yangın rüzgar nedeniyle söndürülemedi. Vatandaşlar büyük tehlike yaşadı.
Sokağa çıktığımda oradaki atmosferi fark edince nefes almakta zorlandığım için tekrar eve girdim. Yani dışarıdaki ortam cidden insanın soluk almasına rahatsızlık veriyor.
Balıkesir'in Bandırma ilçesinde çöp toplama alanında metan gazı sıkışması nedeniyle yangın çıktı. Poyraz'ın da etkisiyle yangını söndürmek kolay olmadı. Vatandaşlar tepkili. İddialara göre sık sık bu yangınları yaşıyorlar.
Vallahi bize gelse bu mahalledeki insanlar hepsi zehirlenecek. Geçen sene de oldu, millet zehirlendi.
Bir an önce çözüm bulunmasını istiyorlar.
Şimdi mekanlarda oturamıyorsun, evlerde oturamıyorsun, çamaşırlarına zarar veriyor, is kokusu, hani her türlü şeyi var.
Yine bir kadın cinayeti haberi, yine sözde gerekçe aynı.